Gestern Abend verlor Mesut Özcan, ein 35-jähriger
Doğduğum mahalle. Başın sağ olsun.
Gurbetçi Türkler üzerinden devletimizi köşeye sıkıştırmaya çalıştıkları belli.
Güzel gidiyor, güzel.
Biraz daha eğlence ister misin?
Ben endişeliyim.
Endişelenmene gerek yok.
Ya Ceren deşifre olduysa? Ne bileceğiz?
Gözünüzü dört açın arkadaşlar. Adamı takip edin, gözden kaçırmayın.
Zaten hep ne planlıyorlarsa bizi köşeye sıkıştırmak istiyorlar.
Tehlikeli bir iş yapıyorsun.
İşte bu yüzden seviyorum bu işi.
Teşkilat Pazar günü TRT 1'de.